Allah korkusunun yedi alameti vardır. Birinci alamet dilde belirir. Allah korkusu taşıyan kul dilini yalandan, dedikodudan, iftiradan ve boş konuşmaktan alıkor. Bunlar yerine onu zikirle, Kur'an okumakla ve ilmi konuşmalarla meşgul eder. İkinci alamet kalpte belirir. Allah korkusu taşıyan kul başkalarına karşı kalbinde düşmanlık, iftira ve kıskançlık barındırmaz. Çünkü kıskançlık iyilikleri mahveder. Nitekim Peygamberimiz şöyle buyurur: Ateş odunu nasıl yerse, yakarsa, kıskançlık da iyilikleri öyle yer, yok eder. Bilesin ki, kıskançlık, kalp hastalıklarının başlıcalarından biridir ve bu hastalıklar da ancak ilimle ve iyi ameller işleyerek tedavi edilebilir. Üçüncü alamet gözde belirir. Allah korkusu taşıyan kul, haram yiyeceğe, haram içeceğe, haram giyeceğe, kısacası haram olan hiçbir şeye bakmaz. Dünyaya aç ve muhteris gözlerle değil, ibret almak amacıyla bakar. Helal olmayan şeylerden bakışlarını uzak tutar. Nitekim Peygamberimiz şöyle buyurur: Kim gözünü haramla doldurursa, Allah da onun gözünü kıyamet günü ateşle doldurur. Dördüncü alamet karında belirir. Allah korkusu taşıyan kul, karnına haram lokma sokmaz, çünkü haram lokma yemek ağır günahlardan biridir. Nitekim Peygamberimiz şöyle buyuruyor: İnsanoğlunun karnına haram bir lokma inince, lokma midesinde kaldığı sürece, yerde ve göklerdeki melekler tekrar tekrar üzerine lanet yağdırırlar. O lokmayı hazmederken öldüğü takdirde varacağı yer cehennemdir. Beşinci alamet ellerde belirir. Allah korkusu taşıyan kimse, ellerini harama değil, Allah'ın rızasına uygun şeylere doğru uzatır. Nitekim sahabilerden Kabul Ahbar'ın şöyle dediği rivayet edilir. Ulu Allah, her bir bölümü yetmiş bin gözlü, yetmiş bin bölümü olan yakuttan yapılma bir köşk yaratmıştır. Kıyamet günü bu köşke ancak önlerine çıkan haram şeylerden Allah korkusuyla uzak duranlar girebileceklerdir. Altıncı alamet ayaklarda belirir. Allah korkusu taşıyan kimse, günah işlemeye değil, Allah'ın emrine uygun ve onun rızasını kazandıracak işlere doğru yürür. Alimlerle ve iyi amel işleyenlerle buluşmak gayesiyle adım atar. Yedinci alamet amelde belirir. Allah korkusu taşıyan kimse ibadetini sırf Allah rızası için yapar. Riyadan ve münafıklıktan kaçınır. Böylelikle Allah'ın haklarında şöyle buyurduğu kimselerden biri olur. Break time.